Evet arkadaşlar, beni destekleyen kanalları açıyorum. Evet, ikinci sıra Şahan Çiftçi. Buna abone olun ne olur. Şahan'a abone olun arkadaşlar. Diğerleri sahte Şahan Çiftçi. Bu gerçek. Sonra buradan ulaşım kartı. <laughs> Ulaşım kartı. Buna abone olun. Şuna. Ve en sonuncusu Eve Garajı otuz beş. Eve Garajı'na abone olun arkadaşlar. Ah. Ve şuna da kadın abone olun, şimdi beni neden göstermedin dedi diğer. Diğer ve evet. Karanlıkların kralı. Bunlar beni destekliyor. Şahan Çiftçi, Ulaşım Kartı ve Ev Garajı ve Karanlıkların Kralı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum, öpüyorum ve bay bay.